Cooldown'u var. Karabaş yakala. Yakalalım. Belki yakalar. Oo, yakaladık. Güzel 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 güzel. Al bakalım. Oy! Abi eklentisi çok güzel. Save the Best eklentisi yapmışlar bu arada. Meta olur bu eklenti. Oo.
There's no more honor in thee than a crushed maggot.
Öf. Öf. Fatality yaptı oğlum. Nasıl bir mori bu böyle? Fatality yaptı. Mortal Kombat güncellemesi gelmiş. Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Oyuna yeni katile kurban geliyor. İlk olarak katile bakacağız. Houndmaster. Size katili anlatacağım. Biraz kısa bir şekilde özet geçeceğim. Ardından hızlı bir şekilde oyuna geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar katilin ilk olarak gelin birlikte genel özelliklerine bakalım. Katilimizin 4.6 bir temel hızı var. 32 metre taban dehşet alanı ve boyu ortalama. Standart bir paket gibi. Boyu ortalama olması güzel. Biraz mind game'e uygun bir katil. Köpeği iki şekilde kontrol ediyorsunuz. Birincisi devreye atıyorsunuz. Bir devriye yolu oluşuyor. O devriye yolunu takip ederseniz karakteriniz hız kazanıyor. Ve eğer o devriyede kurbanı görürse köpek, katil içgüdüsü tetikleniyor. Diğer mod da şöyle. Köpeği belli bir düzlemde yolluyorsunuz. Eğer atılıp yakalarsa kolundan tutup size çekiyor kurbanı. Siz de vuruyorsunuz. Yani TZCL gibi düşünün. Zıpkını çekiyorsunuz ya. Bunda köpek çekiyor. Yani köpek getiriyor. Köpekten kurtulmak biraz zaman alıyor. Yani her türlü vuruyorsunuz. Kaçamıyor. Özellikle paletlerde falan güzel oluyor. Tam böyle paleti düşürürken köpekle atlıyorsunuz. Yakalıyor direkt kolundan kurbanı. Güzel özellikleri bu şekilde. Perklerine göz atalım arkadaşlar. İlk perk'ü sarsan güç. Bunda tam düşerken, yani düştüğünüzde size 16 saniye boyunca %75 saldırınızda atılma mesafesini arttırıyor. Güzel. Biliyorsunuz bir tane perk vardı ya, jeneratör bitince size nişan veriyor. Adını hatırlayamadım. Onun gibi düşünün. Yukarıdan tam balans falan yakalarken yine fena bir avantaj değil. İkincisi arkadaşlar dişli pusula. Bunda ceza kancasını asıyorsunuz kurbanı. En fazla ilerlemeye sahip jeneratörün haresini size sarı gösteriyor. Bir de kurbanı astığınız kanca ceza kancasına dönüşüyor. Yani kurbanı kurtardıktan sonra. Bu avantaj güzel aslında. Info veriyor. Kullanılabilir bu. İlki olmasa da dişli pusula kullanılır diye düşünüyorum. Üçüncü avantaj arkadaşlar No Quarter. Bunda da Survivor %75 iyileştirme ilerlemesinden sonra arkadaşlar skill check'le karşılaşıyor. Aynı acımasız fırtınadaki gibi hani arda arda skill check'le karşılaşıyor ya. O şekilde. Eğer bunlardan bir tanesini kaybederse, kaçırırsa 30 saniye boyunca Broken Effect'e geliyor. Bunda da biliyorsunuz Broken Effect'te iyileşemiyorsunuz. 30 saniye boyunca beklemek zorunda. Bu da güzel, fena bir avantajı ama en iyi avantajı tabii ki dişli pusulası. Yani katil bu şekilde fena değil gibi. Daha tabii biraz daha çözmek lazım. Şimdi bir maç attım. Ona birlikte bakacağız arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Of. Aman Allah'ım, yeni haritada. Like old times.
Eski 13. Cuma zamanlarındaki gibi diyor. Aa, direkt jeneratöre gönderiyor. Ve ben şimdi burada yürürsem hızlı mı gidiyorum? Abi ne kadar hızlı gidiyor. Aa, yakaladı bir tanesine. Ha, solda şey. Abla niye zombi gibi ses çıkarıyor ya? Oy, sesi de çok güzel. Müziği de çok iyi. Vay serseri. Köpkem nerede? Köpke. Yakala bunu. Yakalasana. Bir dakika. Yakala oğlum. Yakalayamıyordu adam.
Find me a rat.
Oğlum vursana, bir şey yapsana. Bir dakika, switch command. Ha, bir tanesini saldırıyor herhalde böyle. Ha, kovalama diyor. Ara kovalama. Dur bir dakika. Ha, kovalama ayrı. Tamam. Bu bir de takıntılıymış bizim ha. Ara direkt böyle gönderiyoruz. Anladım. Geri çağırdı. Nasıl bu kadar hızlı geri geldi ya? Bak bu en fazla ilerlemesi sahip jeneratör bu. Abi o niye yanından geçti onun? Bak yanından geçiyor gidiyor, görüyor musun? Biri oraya mı saklandı lan? Ben mi yanlış gördüm? Ha, bunu direkt. Ha, anladım, tamam, dur dur. Anladım galiba. Galiba anladım. Bunu düzlemine direkt atman gerekiyor. Sanırım. Tamam dur. Direkt böyle normal. Tam yalnız bu şey yeri ha, Toksik Cemil yeri olmuş orası. Şurası tam Toksik Cemil'in dolabı olmuş yani. Şimdi bu da ceza kancası oluyor. Şimdi çok hızlı bir şekilde böyle. Aha! Tut Karabaş! Yakala oğlum!
Cooldown'u var. Karabaş yakala. Yakala oğlum. Güzel güzel. <laughs> Good boy.
For you after.
Arada keşke sevme falan olsa bunu. Ama olayı anladık ya. Şeye gönderelim.
Find me a rat.
Bak ben de burada gidersem hızlı... Baksana uçuyor. Blink atıyor resmen oraya. Niye o kadar hızlı gidiyor acaba? Arıyor arıyor. Şuraya da gönderelim. Skill biraz ama geç doluyor. Yo, hızlı doldu. Search. Bir dakika. Niye almıyor oradaki? Heh.
Find me a rat.
Dur dur yakalayacağım. Buradan vururuz herhalde. Şu yüksekten düşün şeyi kullanamadık. Abi nasıl skillimi dojluyor resmen ya. Baksana ne güzel dojluyor köpeği. Serseri. Bu da takıntılıymış bizim ya. Ah be. Kolay sıyrılıyor köpekten. Bir şöyle şöyle yapıp dodge'layabiliyor köpeği. Bunu nasıl spotlarda? Bunu çok dar spotta kullanman lazım ya. Baksana buralarda falan çok zor yani. Kolay dodge'lanıyor. Mor yapabiliyor muyum buna? Aa, yapıyorum mor. Oo.
There's no more honor in thee than a crushed maggot.
Öf. Öf. Fatality yaptı oğlum. Nasıl bir mori bu böyle? Fatality yaptı. Mortal Kombat güncellemesi gelmiş. Bak bak nasıl dodge'luyor resmen. Koş. Getir getir getir. Serseri. Bir can kaldı. Abi nasıl serseriye bak ya. Nasıl oyuncu oğlum bunlar böyle?
Enough theatrics.
Köpeğe geçmem var. Kovalama var, arama var. Köpeğe geçme yok ya. Aha orada var.
Yakaladı. Sanki lunge'ı çok uzun ha. Bunun şey gibi lunge'ı. Son darbe var gibi vuruyor sanki. Hadi bir mori gelsin. Güzel güzel, sevdim, beğendim. Morisi çok iyi özellikle. Güzel, çok iyi, çok iyi. Hemen diyorum ki köpkeme git diyorum şuraya bak bakalım ne var ama onu diyemedim şu an. Jeneratör niye çıkarmıyor bu? Jeneratör işaret çıkarmıyor. Gördüm bu arada nerede olduğunu. Şöyle yollasam. Oraya doğru gidiyor. Merhaba. Oradan bekliyor yoksa sağa mı gitti o? O aşağı kaçmış vay serseri. Kasaba gönderdi bizi. W yapıyor. Bunu buradan yakalayabilirim belki. Yakaladık mı? Yakalayamadık, kahretsin. Güzel. Güzel. Zor da olsa başardık bunu. Hemen bir ceza kancası. Belki yakalar. Oo, yakaladık. Güzel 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 güzel. Al bakalım. Oy! Abi eklentisi çok güzel. Save the Best eklentisi yapmışlar bu arada. Meta olur bu eklenti. Bu eklentiyi daha yeni deniyorum. Hızı gördün mü? Vurdu. Eyvah, yine Gen Rush yedik ama olsun ya. Bir Gen Rush yedik gibi arkadaşlar. Hadi bakalım. Merhaba. Biraz şaşırdı orada. Ama çok hızlı bitiriyorlar ya. Orada sorun yaşıyoruz gibi.
Kendinden şey var gibi karakterde bu arada. Biraz slug yapmamız lazım ha. Ah be, yakalayamadı. Biraz da bug'lı gibi sanki. Köpek bazı yerlere çok çarpıyor. Onu fark ettim yani. Bunun ceza kancasını asarsak boşa gitmiş olacak gibi ya. Neyse. Tekrar devreye yol.
Theatrics. Hurry!
Bak hızlı gidiyorum gördüğün gibi. Köpeğin bıraktığı yoldan gidersen eğer. Güzel, buna daha kimse gelmedi almaya. Köpeğin şöyle bıraktığı yoldan gidersen.
Fine.
Arkasından görüyorsun değil mi? Nasıl gidiyor? O çizgiden çıkmazsan yani hızlı gidiyorsun. Onu da kullanmak lazım o yüzden. Ah be. Yakalayamadık. Burada yakalamam lazım ha. Yakalayabildik miyiz? Güzel. Fake falan atıyor serseriye bak. Güzel. Hepsini sluglayabiliriz bu arada, yaralılar. Şöyle yapacağız. Şunu atacağım. Arkasından çıktığı yolla hızlı gideceğim ya. Birisi daha yaralı orada. Gördüm o yaralıyı. Güzel. Nereye gitti o? Gel bakalım. Cane Corso acayip ya. Felaket yani. Güzel köpkem. Tekrar hızlı gitmek için kullanacağım köpeği oraya.
Find me a rat.
Arkasından. Burada değil. İyileşiyorlar bir yerde ama.
Find me a
Bakalım öne çıkabilecek miyiz buradan? Evet, çıktık tam tahmin ettiğim.
Find me a rat.
Bak şöyle hızlı gidiyorum, görüyorsun değil mi şu an? Güzel. Ceza kancalarının hepsini astık mı ya? Şu devreye atacağım şuraya. Zaten onu yapıyorlar. Hemen hızlı bir şekilde. Oo, yaralı hem de. Nice. Güzel güzel güzel. Harika. Bir tanesini ceza yazmamışız ama hangisi bilmiyorum. Ah be, onun bitmesi çok kötü oldu biliyor musun? Çok çok kötü oldu. Hepsi iyileşti mi? İyileşmiş. Güzel.
Find.
Sıkıntıdayız şu an. Biraz sıkıntılıyız abi. Güzel. Bu hata yaptı ya bu arada. Yanlış yaptık ya. Yanlış comment yaptık. Çok yanlış comment yaptık. Saldırı moduna geçsin bakalım. Bir de yavaş geçiyor serseri, görüyor musun?
Güzel. Oraya döneceğim diye tabii o tarafa şey yapıyor. Oraya es geçiyor yani. Güzel buymuş. Şunu yapıyorlar. Bak bazen jeneratöre yapışıyor. Bazen yapışmıyor yani.
Fine.
Yukarı çıktı mı o jam yapıyor? Aynen jam yapıyor. Yakalayacağım şimdi onu. Arkasına bakmaktan önüne göremiyor ki. Arkasına bakıyor da önüne göremiyor. Görüyorsun değil mi? Diğeri burada bir yerde. <clears throat> Oradan atladı. Bunu yakalamamız lazım ya. Direkt ısırması lazım. Direkt ıstırarak yakalaması gerekiyor bunu. Bu palet düşmemiş miydi zaten? Panik yaptıralım. Ha. Oraya kadar gidip onu tutamaması çok kötü ya gerçekten. Berbat bir durum bu arada. Oraya kadar gidip boş gelmesi. Yakaladım galiba. Yakaladım. Heh. Güzel güzel. Buradan güzel tutuyor.
Good work. Extra chum for you after.
Oradan güzel yakalıyor yani. Paletin üstünden atlıyor ya çünkü. Orada çok güzel tutuyor. Bunlar şeyde iyileşiyorlar. İyileştirme almışlar. Mahzende iyileştirme almışlar. Seni Allah kahretmesin.
Güzel. Nasıl? Güzel ya, beğendim.
Thy stupidity is not accidental, but a trade.
Köpeğin biraz daha kontrolü güzel olsa daha güzel olacak. Bazı spotlardaki kontrolünü beğenmiyorum köpeğin. Gel gel. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Düşüncelerinizi, katille ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazın. Mesela siz bu katili puanlasanız onun üzerinden kaç verirsiniz? Bunları falan yoruma yazın. Görüşlerinizi merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. Başka DBD videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.